Merhabalar. Ülkemizde motor sporlarının nabzını tutan programla yine birlikteyiz. Bu hafta çok önemli konuklarımız var. 3 şampiyon bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Ercan Kazaz, Serkan Yazıcı, Volkan Işık. 95, 2003 Türkiye Rally Şampiyonu, 2000-2001, doğru söylüyorum değil mi? Türkiye Rally Şampiyonu, 1999 ve 2002 Türkiye Rally Şampiyonu. Sizin şampiyonunuzu biz buradan ilan ediyoruz ama daha son yarış bitmeden galiba ilan edilmesi yasaktı federasyona karşı. Biraz suçlu duruma düşüyoruz ama oldunuz, bitti her şey.
Evet öyle ama yok, şampiyonluk ilan oldu.
Oldu mu?
İlan oldu. Federasyon da galiba önümüzdeki hafta itibariyle kabul ediyor.
Kabul ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Kırmadınız, geldiniz. Özellikle bir takım basın mensubu arkadaşlar hiçbir zaman üçünüzü bir araya getiremeyeceğimi bana söylüyordu. Ama biz zoru başardık. Beni kırmadınız, geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. İzin verirseniz şampiyondan başlayayım. Bu senenin şampiyondan. Tabii. Evet, sezon bitti. Kısa ve öz, nasıl geçti sezon?
Biz çok yoğun bir çalışmayla başladık. Sene başında Türkiye Rallisi'ne Antalya'da start aldık. Palio'nun ilk yarışıydı. Bizim için ciddi bir tecrübeydi. Tabii ilk yarışta zorluklar da yaşadık Palio ile birlikte. Ancak ilk yarış olduğu için bunlar çok normaldi. Daha sonrasında sezonun diğer bölümlerinde de sürekli test yaparak otomobili geliştirmeyi planladık. Bir defa da Akropol'e gittik. Akropol Rallisi'ni yaptık. Genel olarak biz çok memnunuz. Özellikle sezon sonunu çok güzel bitirdik. Takım olarak çok gururluyuz. Şampiyonluk, Süper 1600 şampiyonluğu yanında markalar şampiyonu, daha sonra pilotlar şampiyonluğu hepsi birden ve son yarışı kazanarak olunca da bizim için her şey umduğumuzun ötesinde gelişti.
Mükemmel bir sezon oldu.
Evet.
Serkan, bu kadar şanssız bir sezon geçirmiş miydin otomobil sporları hayatında?
Geçirdim, geçirdim. Ben öyle tabii.
Geçirdin mi?
Ben hiç geriye dönüp bakmam hayatta. Biz geçen sene taksi takımında da şampiyonluğu son dakika kaybettik. Bu sene de zaten ben o ihraç olayında kaybettiğimize inanıyorum esasında, orada olan bir olaydı. Ama neticede motorsporunda geriye dönüp bakmamak lazım. Zaten güzelliği burada. Yani her şey olabiliyor. Bir Süper 1600 VRC'ye geçip şampiyon olabiliyor. Neticede etaplarda geçmesine gerek yok. VRC'nin iki hatası, benim de tek hatam. 3 tane hata yaptığınız zaman kısa 6-7 yarışlık bir sezonda tabii ki Volkan'ın da hata yapmaması ona şampiyonluğu getirdi. Öncelikle buradan kendisini ve Tofaş'ı tebrik ediyorum. Bizim için aslında şöyle bir bakıma çok kötü oldu, bir bakıma da çok iyi oldu. Çünkü Ford ve Hazır Kart hakikaten Türkiye'nin iki en büyük, en güçlü firmalarından olması. Artı baktığınız zaman hakikaten bu sene bütün kağıt üstünde hep biz şampiyon olacaktık gözüküyordu. Dolayısıyla benim bugüne kadar konuştuğum takımımızla ilgili hep daha büyük hedefleri var. Yani hedefleri hiçbir zaman ufalmıyor ya da bundan daha küçük şeyler duymuyorlar. Biz de bu sene iyi bir antrenman yaptık. Hep hızlı gittik, hiç yavaş gitmedik. Dolayısıyla İnanıyorum ki biz de daha farklı tabii, belki Türkiye çapında olmasa da daha farklı inanılmazları başararak Ford Hazırkar takımını daha ileri seviyeye getireceğiz diye düşünüyorum.
İnşallah. Evet, siz en sona bıraktık ama siz artık ev sahibi sayılırsınız. Siz bizdensiniz.
Estağfurullah.
Onlar misafirlerimiz. Sizin için şanslı mıydı, şanssız mıydı sezon? Onu ben pek anlayamadım. Onu da sizin ağzınızdan dinleyelim.
Bence keyifliydi. En güzeli bu. Hakikaten hem Tofaş ekibiyle hem Volkan'la güzel bir sezon geçirdiğimize inanıyorum. Yani her ikimiz için de keyifliydi. Sonuçta tabii bir tane şampiyon, bir tane birinci oluyor. Bu açıdan kötü bir sezon geçirdiğimize inanmıyorum. Bizim Saxo'nun üretiminin bittiği bir geçiş döneminde Citroen açısından çok düşük bir bütçeyle yarıştığımız bir seneydi. Burada da birçok değerli tecrübe elde ettik takım adına. Tahmin ediyorum ki ileriki seneler bunların faydasını göreceğiz. Biz de tabii ki Citroen Spor Türkiye olarak Tofaş'ın bu büyük başarısını tebrik ediyoruz. Volkan'ı da ayrıyetten tebrik ediyoruz. Çünkü hakikaten kağıt üzerinde de olsa inanılmazı başarmak ve bunun için bu kadar bir tek vücut halinde hareket etmek bu işin en güzel yanı olsa gerek. Tahmin ediyorum ki bu örnek ileride birçok firmaya, birçok takıma da örnek olacak bir şey. Bu anlamda da gelecek senelerde Türkiye'de otomobil sporlarının bence önemi çok daha büyük olacaktır. Hem de firmaların bu işe bakış açısı bu sayede de çok daha farklı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, açılışı yaptık. Isınma turları bitti. <laughs> Artık zor sorular başlıyor. <laughs> Hanginiz daha hızlısınız diyeceğim. Bunu hep herkes bana soruyor. Hangisi daha hızlı diyor. Valla ben hiçbir zaman bunun kararını veremedim. İkinizin yanına oturdum. İkinizin de yarışma şerefine eriştim. Seninle de 2 gün evvel güzel bir tanıtım toplantınız vardı. Onunla orada yanına oturdum. 3 kilometre falan yaptık herhalde.
Toplam, evet.
Zaten hızlı olduğunu biliyordum. Yani üçünüz de benim gözümde gerçekten hızlısınız. Zaten anlatırken ben diyorum Türkiye'de bir 3 tane A-seeded driver var benim gözümde. Serkan, Ercan, Volkan. Sonra B-seeded'lar geliyor. Onlar alınmasın. Peki kim hızlı?
Bunu bir defa da söylemek çok zor. Yani bu belki de dönem gelir, değişir. Yani bugün ben geçiyorum veya ben geçtim. Yarın Ercan geçer ya da Serkan geçer. Yani bu motor sporları dolayısıyla Colin McRae mesela benim için en hızlı pilottur.
Serkan geçer.
Bugün daha yeni başlayan, ilk defa WRC yapan, ikinci senesinde yarışan, full sezon takip eden Loeb'ü geçemiyor. Yani ama yarın böyle mi olur?
Geçemiyor, evet.
Değişebilir. Değişebilir. Tom Mäkinen 4 defa dünya şampiyonu oldu ve yarışmayı bırakmak durumunda kaldı.
Evet. Ne hallerde görüyoruz ki?
Bu biraz otomobille, takımla, konsantrasyonla, birçok şeyle ilgili. Sadece pilotun kendi kabiliyeti değil.
Değil.
Yani.
Bence.
Onların işi mi daha zor, senin işin mi daha zor? Onlar Süper 1600'le gidiyorlar ki gerçekten agresif değil de ne diyelim yani yolda durması zor sanki otomobiller falan gibi. Çok çalışmak, çok kullanımı zor.
Kullanımı daha zor gibi.
Senin dört çeker avantajın değil mi? Kullanımını biraz daha zaman zaman kolaylaştırıyor. En azından bir U'ya geldiğinde çok daha çabuk çıkıp gidebiliyorsun onlar debelenirken.
Tabii zaten tabii ki yani neticede o arabanın daha güçlü olduğu ortada.
Kimin işi daha zor?
Bizim Volkan'la da Yeşil Bursa Rallisi'nde 100 kilometrede aramızda 5 dakika vardı. Yani ben o eksikliği çektim hep. Normal şartlarda ben 30 saniye farklı da geçebilirdim Volkan'ı. Yani ama o arabada da işte hızlı gitmek zorundasınız. O arabada da yavaş gidilmiyor. Yavaş gidildiği zaman bir sürü sıkıntı yaratabiliyor. Dolayısıyla yani Ford'un tabii ki mukayese kabul etmez. Çok güçlü bir otomobili var. Yani Tofaş'a göre baktığın zaman.
Citroen'e göre de.
Citroen'de bir arabası var ama Türkiye'de yarışmıyor.
Hayır, buradaki sizin yani şartları konuşuyoruz.
Buradaki otomobiline göre tabii ki. Dolayısıyla yani hepsi zor. Tek başına yarışmak çok zor. Yani ben antrenman amaçlı gittiğim için bu sene hiçbir zaman öyle şey olarak düşünmedim. Yani yarışıyor gibi de kendimi hissetmedim. Zaten başından beri hep Türkiye şampiyonluğunun benim için hiçbir önemi olmadığını, önemli olan markalar şampiyonluğu olduğunu. Fakat nitekim tabii ikisini de bir şekilde aksiliklerle başaramadık. Ama dediğim gibi yani çok zor. Yani Süper 1600 ben kullandım bir kere. Biraz kondisyon ağırlıklı olması lazım. Kondisyonunuzun iyi olması lazım. Artı çok dikkat etmek lazım. Volkan'ı takip ediyorum. İşte izliyorum. Belki önümüzdeki sene daha iyi şartlarda yarışma imkanımız olabilir. O daha iyi biliyor yani zorluğunu. İkisini de kullandı. Ben ikisini de kullanmadım.
Sen ne diyorsun Ercan? Sen de VRC kullandın. Süper 1600'de mukayese edersen zor değil mi?
Yani şöyle söyleyeyim. Kocaeli Rally'sinin startında takım menajerimiz Serkan Duru'ya şu lafı söyledim. Yani dedim ki bu senenin başından beri bu start aldığımız 7. rally, her rally'nin başında inanılmaz bir stres yaşamak zorundayım. Çünkü hiçbir nefes alacak vakit yok bu arabanın içinde. Yani evet. VRC kullanırken, Grup N kullanırken hakikaten bazı etapların bazı yerlerinde dinlenme şansınız var. Kendinizi belli konsantrasyonların dışına çıkarma şansınız var. Ama Süper 1600 bir otomobilde bu mümkün değil. Gönül istiyor ki, zannediyorum Volkan da benimle aynı fikirde. Zaten dünyada kuralların değiştiği bir pozisyonda Türkiye'de herkes eşit şartlarda yarışsın. Ve Süper 1600 ki bugün dünyada ve Avrupa'da gözüken bu ki artık en önemli otomobillerden bir tanesi. Her markanın da bu otomobilden bir tane var. İnşallah Türkiye Şampiyonası böyle bir eşit koşullarda ortaya konabilirse kimin daha hızlı olduğu hiçbir zaman belli olmayacaktır. Yani bu bir kap değil. Zaten sonuçta Volkan çok güzel açıkladı. Yani arabalar bazen insanlara uyar, bazen takımlar uyar. Bütün bunların uyduğu pozisyonlarda belli avantajlar sağlayacaktır üçümüzün arasında biri. Ama çok daha keyifli, çok daha yakın yarışmalar olacağına eminim. Şampiyon açısından da, seyirci açısından da, sponsor açısından da çok daha farklı boyutlara taşır bizi diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlerden bir izin istiyorum. Bir reklam aramız var. Evet efendim, kısa bir aradan sonra şampiyonlarla olan sohbetimiz tüm hızıyla sürecek.
Şimdi Yapı Kredi müşterileri sadece World Card'la değil, ATM'lerden, telefondan ve internetten yaptıkları işlemlerden, otomatik ödemelerden ve telekartla yaptıkları alışverişlerden de World Puan kazanıyor. Bankacılıkta World Puan devri şimdi başlıyor.
Haydi David, haydi. Ya televizyon verdi.
Gelsene David amca.
Hadi.
Sabır. Sabır.
Come on David. Şşt. Top neydi top?
Bol bol.
Bol bol top atıldı top. Hadi David. Sen seferi sayılırsın David, hadi.
Now, Allah kabul etsin.
Ya David amma beklettin bizi ya.
No ezan, no iftar.
Vallahi bizi geçti.
Megane Hatchback'le yol tutkunuzu doyasıya yaşayın.
Şimdi tatlarımızı yiyelim.
David amca, Ramazan'da altın kapaklı alırsan bu tatlılar bendensin.
Thank you.
Afiyet olsun kovboycuğum.
Ramazan da bendensin.
Altın kapaklı Cola Turkalarda boş yok, tatlı sürprizler çok.
Haydi, kristal kapaklarında boş yok. Buy, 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 buy.
Kristal, bu tat hep seninle.
Ana bilgisayar çöktü mü? Ne?
Artık Casper'a geçmenin zamanı gelmedi mi?
Karmaşayla başarı arasındaki fark Casper'dır. Çünkü yarın için yeni olan ne varsa bugün Casper'da var. Casper Computer, Türkiye'nin prestiji.
Haydi, kristal kapaklarında boş yok.
Yarın gazetesinden cilt güzelliği rehberi, gençleştirici kremlerin iç yüzü. Kremler cilde zarar veriyor mu? Cilt bakımında gençleştirici krem sendromu. Ayça Güney'in hazırladığı cilt güzelliği rehberi gazeteniz yarında. Yarın güzel olacak.
Açık açık pencere gerçeği. 8. PVC pencere alırken sorun. Yağmur ve hava sızdırmazlığı nasıl?
Kompen'de maksimum düzeyde. İşin gerçeği bu. Kompen.
Gazeteniz yarın bulmaca devrimi yapıyor. Hiç böyle bulmacalar görmediniz. Magazin sayfalarında magazin bulmacası, politika sayfalarında politika bulmacası, ekonomi sayfalarında ekonomi bulmacası, sosyete sayfalarında sosyete bulmacası, sağlık, spor ve televizyon sayfalarında bulmacalar. Her sayfada bir bulmaca. 4 sayfalık keyifli bulmaca gazetesi de bedava. Türkiye'nin en çok bulmaca veren gazetesi sadece 200 bin lira. Yarın güzel olacak.
Evet, yeniden şampiyonlarla birlikteyiz. Sezonun organizasyonlarından konuşalım. Bu sene içindeki en güzel rally hangisiydi böyle organizasyon olarak, parkur olarak hoşuna giden ya hakikaten işte dünya şampiyonasında yarıştığımız rallilerden biri gibi, Anatolia hariç tabii, Rally of Turkey hariç.
Kocaeli çok enteresan oldu. Hiç beklenmedik bir parkur çıktı karşımıza. Biraz İngiltere'yi andırıyordu. Çok keyif aldım ben. Parkur olarak Kocaeli çok çok iyiydi. Organizasyon olarak da iyiydi. Her zaman Ankara'da iyi organizasyon yapıyor.
Ancak parkur biraz artık fazla düzeldi, çok düz oldu, ezberlendi değil mi?
Evet, bence evet. O kaç 14 sene oldu aynı parkur galiba veya daha fazla. Hep aynı etaplar. En azından birilerini değiştirmek lazım. Bir tanesi aynı olsa da diğerlerini değiştirmek lazım. Ama Kocaeli parkuru sezonun sonunda çok keyifli oldu.
Seyir açısından da öyleydi.
Evet, seyir açısından da evet, özellikle ikinci etap tamamıyla RS karakterini taşıyordu.
Seyir açısından da biz de çok beğendik. Beğenmediğiniz organizasyon, kötü not verdiğiniz veya diyelim.
Öyle kötü not verdiğim bir organizasyon yok. Ama daha iyi olmasını beklediğim organizasyonlar var. Bir Bursa Rallisi mesela bence çok daha iyi olmalı. İyiydi. Belli bir kalitenin, evet, otobüsün kalbi neredeyse, evet.
Ki otomobil sporlarının kalbi neredeyse.
İyiydi, gayet iyiydi. Fakat daha iyilerini yapabilirler.
Serkan, senin fikirlerin ne? İyi organizasyonumuz hangisiydi? Hangi rally'nin parkurunu daha çok beğendin?
Benim için İzmir'de yapılan Türkiye Rallisi'nin artık şeye oturdu. Yani hakemdi, organizasyondu, ön şeydi. Fakat tabii o rallinin bence artık hani Bursa'ya alınmasının zamanı geldi gibi geliyor seyirci açısından. Onun haricindekiler de güzeldi. Yani çok büyük aksaklıklar olmadı bu sene. Bir iki tane aksaklık oldu ama onlar da düzeltildi. Genel anlamda çok kötü bir organizasyon yoktu benim için.
Sizin?
Valla şimdi tabii tek tek organizasyonları bu kadar fazla detaylı değerlendiremeyiz.
Yok yani hani en iyisi ben şunu beğendim falan gibilerden.
Ama parkur olarak Volkan'a katılıyorum. Yani Kocaeli çok keyifli bir parkurdu. Hakikaten hiç planlamadım veya düşünmediğim kadar güzeldi ve her şeyin olduğu esasında, yani süratlenip yavaşlayabildiğin etaplar vardı ki bu hakikaten konsantrasyon açısından kolay bir şey değil. Ya bir hızlı etap vardır ya yavaştır ama her ikisinin aynı anda olduğu bir yerde çok daha keyif aldık.
Benim düşüncem şöyle, İstanbul'un düzgün bir ralliye ihtiyacı var. Yani ve tarih olarak da geçenlerde Mahalli Rally'de de Volkan'la da konuştuk. Yani Temmuz ve Ağustos'ta olmayan, yani insanların okullarının kapandığı ve tatil gibi bir alternatifin olmadığı. Yani şu anda Mahalli Rally ki geçen hafta yağmurların altında yine tonlarca seyirci vardı. İstanbul gibi bir ilde ki zamanında otomobil sporunun <laughs> yatağı burasıydı.
Evet.
Sonuçta çok daha iyi organizasyonlar yapılması gerektiğine inanıyorum. Bu açıdan da benim bu sene Pirelli Rally'sinin parkurundan çok hoşnut kaldığımı söyleyemem. Yani hakikaten özellikle ön taraftaki otomobillerin haricinde çok zor bir yarıştı amatörler için veya arkada çok daha düşük bütçeli yapan insanlar için. Bunun haricinde organizasyonların standartları yükseldi. Yani bu bir gerçek. Bunda da Tomset'in çok büyük kesinlikle şeyi var. Çünkü standardı belirledi. Nedir? Bugün bir Türkiye rallisi, arkasından Tofaş rallisi. Yani inanılmaz organizasyonlar bunlar. Yani Avrupa'daki yarışlarla karşılaştırdığınız zaman ben bu sene mesela Bulgaristan'da 5, 10 her türlü katsayılı yarışı bir fiil dışından da seyretme şansım oldu. Türkiye'de inanılmaz bir noktadayız. O boyutta organizasyon. Yani ufak hatalar haricinde bence organizasyonlar çok keyifli.
Gelelim günün esas konusuna. Serkan özellikle bu konuda çok benimle her zaman konuşur, dertleşir. Üçünüz işte Türkiye'de otomobil sporunu sürükleyen isimlersiniz. Burada bir yabancı pilot geldiği zaman otomobiller el verdiği takdirde rahatlıkla geçiyorsunuz ki bundan 15 sene, 20 sene evvel her gelen yabancı ön sıralarda yer alırdı. Artık öyle bir şansları yok. Aynı şekilde yurt dışına gidiyorsunuz. Sen yurt dışında yarış kazanıyorsunuz. Niye daha fazla yurt dışına açılmıyorsunuz veya açılamıyorsunuz? Niye sponsorlar bu konuda size daha fazla destek vermiyor ki bir yerde de artık yaşlar gidiyor galiba. Ki yarışırken çok başarılı neticeler elde ettin. Yurt dışında özellikle VRC'de sen, sen ve de sen.
Yani bir dönem geldi ki yapabildik, deneyebildik, yurt dışında olabildik ama sonra bu bir rüzgar gibi geçti. Şu anda hiçbir şey yok. Tabii Türkiye'nin ekonomisiyle çok da çok bağlı, ekonomisine çok bağlı. Ama bundan sonrası için belki biraz daha mümkün. Çünkü Dünya Rally Şampiyonası bir ayağa geldi. Formula 1 biraz daha motorsporları farklı boyutta, hızlı ilerliyor şu anda. Garajlar, takımlar, yeni takımlar, yeni ekipler, giderek sporcu sayısı da artmakta. Bunun paralelinde bir şeyler olacak diye düşünüyorum. Ancak tabii ki
Ne yapılması lazım? Yani basının mı daha fazla desteği var, televizyonların mı daha fazla desteği olması lazım? Yoksa işte firmanızın mı bu işe daha çok para harcaması lazım?
Şu anda bizde konuşulan bir şey. Yurt dışında yarışıp yarışmamak. Çok iyi bilmemekle beraber öyle tahmin de ediyorum. Çünkü artık 3 defa Türkiye şampiyonu olmuş bir marka bence 2004 senesinde bir kez daha markalar şampiyonu hedeflememeli. Biraz daha büyük hedefler koymalı. Avrupa'ya da dünya. Tabii rakamlar biraz daha büyüyor. Bu da firmaları biraz bütçeler büyüyor ve firmaları biraz korkutuyor.
Bütçeler büyüyor. Ama devasa bütçeler mi oluyor yani?
Ancak ben biraz daha şöyle anlatayım. Şimdi 2000-2001'de ben yarışamadım ve o esnada çok firmayla görüştüm. Çok arkadaşım yardımcı oldu. Çok ciddi toplantılar yaptık. Şu anlayış var, yani yurt dışına biz ürün satmıyoruz, niye orada olalım gibi. Yani dünya şampiyonasında yarışmanın ne anlamı var diye düşünüyorlar. Aslında diğer yandan baktığınız zaman bugün motorsporlu
Ama pardon, şu anda üçünüz de dünyada yarışan takımlarsınız. Yani bugün Süper 1600 Dünya Şampiyonası'nda Fiat takımı yarışıyor.
bir Türk firması olarak yani bugün aslında bunun için söyledim.
Ford, işte Citroen.
Dünyada bir Türk ne yaparsa yapsın bugün basın çok ilgileniyor.
Tabii.
Bugün patates soyma yarışmasına gitseniz dünya şampiyonası basın burada ilgi gösteriyor. Televizyonlar gösteriyor, gazeteler yazıyor. Dolayısıyla dünyada yapılan her şey çok daha ilgi çekiyor. Bence Türkiye şampiyonasından çok daha önemli orada olmak. Bu biraz daha zamanla belki farkındalık artacak ve oraya doğru gitmek isteyecekler. Ancak işte zaman geçiyor, firmalar düşünüyor. Ben bundan ne fayda sağlayacağım diye hesap yapıyor ve sonunda Türkiye içerisinde kalmayı tercih ediyor. Bence çok daha fazla geri dönüş var dünya şampiyonasında olarak. Çünkü o zaman işte 99 senesinde ben yarıştım. Çok ciddi coverage vardı basında, medyada.
2000'de, 2001'de, değil mi?
2000'de. Bunları çok ölçümleyebildik. Ancak bunu anlatırken kolay olmuyor tabii ki. Ya da sadece bizlerin düşünmesiyle olacak bir şey değil bu. Yani bizler istiyoruz ama bizler anlatıyoruz fakat bizlerin söylediğiyle olacak bir şey değil bu. Bunları firmalar da düşünmeli. Onlar çok daha önceden uzaktalardı. Şimdi biraz yakınlaştılar. Ve yani hep başında söylüyoruz. Türkiye'nin imaja ihtiyacı var. İmajla durduğumuz yerde zaten olmayacak. Bir şeyleri kullanmak lazım. Bence önemli bir mecra otomobil sporu. Bir başka yönden bir şey daha söyleyeyim. Bugün herhangi bir spor dalında dünyada da Avrupa'da bulunmak isteyin. Orada futbol olsun, voleybol olsun, basketbol olsun orada bulunmak isteyin. Bugün bu hedefi koyduğunuz zaman en az 5 senelik plan oluşturmanız lazım ve 5 senelik plan içerisinde toplam çok milyon dolar harcamanız lazım spor branşına göre.
Bence otomobil sporu bunların içerisinde dünyaya çıktığınız zaman en ucuzu oluyor. Bugün otomobil sporunda dünya platformunda olmak istiyorsanız çok kolay. Diğer sporlarda böyle değil. O platformda olmak istiyorsanız, Avrupa'da dünyada olmak istediğiniz zaman hem uzun vadeli plan yapacaksınız, her sene büyüyen bütçeler koyacaksınız ve sonunda karşınıza çok büyük bir rakam çıkıyor. Bugün isteseler çok daha çabuk hedefe giderler, çok daha az para harcayarak giderler. Ama bunu anlamak önemli olan.
Sen katılıyor musun Volkan'a ki altyapı da hazır. Yani işte bugün bir futbol takımımızı dünya şampiyonasına sokalım desek belli bir elemeden geçiyor. Aynı şekilde voleybol, aynı şekilde basketbol ama biz otomobilde dünyaya açılacağız dediğimiz zaman yarın öbür gün yarışa gidebiliriz.
Tabii ki, tabii ki.
Ve belli başarılar da
Ya zevk alıyor musun yani en basiti burada yarışmaktan? İşte diyorsun ki 5 dakika önde gidiyorum diyorsun.
Yok.
Yarıştığın adam da Volkan Işık, <laughs> Ercan Kazaz, yani boş adamlar değil.
Şimdi tabii ki şimdi tabii şimdi neticede Volkan da biliyor, ben de biliyorum Dünya Şampiyonası'nda yarışmanın.
Bir Avrupa'da olsan.
Bu bir zevk değil. Yani bu bir kere önce onur, çok onurlu bir şey.
Onur tabii.
Yani orada her şeyi unutuyorsunuz. Yani her şey. Dolayısıyla benim bir şansım tabii ben şu an Ford ve Hazır Kart hakikaten yani bana çok güven veriyor. Yani hiçbir umutsuzluğum yok. Daha önceden daha umutsuzdum. Hani acaba olabilir mi? Mesela bu sene Türkiye şampiyonluğu kaybetmem bile benim hiç umutsuzluğa kaptırtmadı. Yani çünkü bir güven var. Yani çok güveniyorum bu iki firmaya. Bunların hakikaten şu an ne konuştuklarını bilmiyorum, ne düşündüklerini bilmiyorum gerçekten kalben. Ama niyetlerinin görebilmeye başladılar. Yani bir parça. İnşallah bunu Tofaş da, Citroen de görebilir ve inşallah hepimiz gidebiliriz. Yani ben tek gittiğim değil ve biz hakikaten şu an orada bir şey yapabilecek güçteyiz.
Keşke hepiniz gitseniz.
Yani tecrübemiz artık bir kere tecrübe olarak bir seviyeye geldik. Yeter ki o ruhu alalım. Yani bize güvenen bir ülkemiz, iki firmalar olsun ki biz de gidelim orada. Biz sizden daha hızlı gidebiliriz, gidelim diyelim yani.
İspat edildi, gittiniz, geçtiniz, geldiniz defalarca.
Kelleyi koltuğun altına alıp yani ben ona hazırım. Yani onu istiyorum. Allah nasip eder, etmez. Netice itibariyle her zaman hazır olmak için şimdi işte ne yapıyoruz? Hep hızlı gitmeye çalışıyoruz. Daha şu anki bütün antrenmanlarımızı en ağır şekilde programladık. Yani bu 4 aylık çalışma dönemimizi her şekilde en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Serdar Bostancı zaten gerekli çalışmaları yapıyordur diye tahmin ediyorum. İsteklerimiz belli. Ne istediğimizi biliyoruz. Zaten benim hep gitmek istediğim dünya platformu. Dolayısıyla tabii ki ama en azından şunu biliyorum ki yani Türkiye'de de bu sene de görüldü. Bazı şeyler artık daha keyifli olmaya başladı.
Evet Ercan, dünya sen de defalarca gittin. İngiltere Rally Şampiyonası'nda yarıştın. Dünya Şampiyonası, Portekiz, Akropol, değil mi? Defalarca start aldın. Keyif veriyor mu yani sana da burası?
Şimdi ben tabii olaya farklı pencereden bakıyorum. Biz 96'da Bu ilk yurt dışı projesini yaptığımız zaman hedefimiz çok açıktı. Bu işin yapılabileceğini önce ortaya koymaktı. Ve zannediyorum ki o günkü şartlarda ilk bu operasyonu yapan bizdik.
Toplama bir bütçeydi hem de değil mi? Yani bir ana sponsor yoktu, bir otomobil firması yok gibiydi.
Tabii. Yok gibiydi. Evet, çok düşük şeylerdi. Ama o günkü o bütçeyle Türkiye Rally Şampiyonası'nda Volkan'la eşit şartlarda bir eskortla yarışmak mümkündü mesela. Ama tercihen İngiltere'yi seçmemizdeki en büyük amaç o paranın karşılığında çok daha büyük getiri alabileceğimizi biliyorduk. Yani Volkan'ın biraz evvel anlatmaya çalıştığı bir Türk'ün sonuçta patates soyma yarışmasına bile gitmesi hakikaten sonuçta dünya patates soyma şampiyonasında bir Türk yani. Hatta bizim bir seyahatte uçaktan dönüyoruz. Yarışta dördüncü olmuşuz. Gazeteci arkadaşlar aralarında konuşmuşlar. Abi biz üçüncü yazacağız dediler. Ya deli misiniz, böyle bir şey olur mu? Yok abi ne fark eder, kimsenin haberi yok nasıl? Hepimiz üçüncü yazdıktan sonra ne fark eder? Ya saçmalamayın, böyle bir şey. Vallahi biz çok gururla döndük ya, biz seni üçüncü görüyoruz yani dördüncülüğü kıl payıyla falan gibi böyle bir şey.
Gönüllerin şampiyonu gibi, ha? Gönüllerin şampiyonu.
Ve o gün orada hatta bir gazetenin editörü vardı. Yani ismini şu anda vermek çok doğru olmaz. Bana dedi ki ben dedi buraya dedi defalarca dedi Cumhurbaşkanıyla da geldim, Başbakanla da geldim. Ben hayatımda hiç başım dik bu kadar yürüdüğümü, bu kadar ilgi gördüğümü hatırlamıyorum dedi. Biz hiçbir şey özel bir şey yapmadık ama o günkü projede böyle bir şey vardı ki daha sonraları işte Marlboro takımı 97 senesinde Avrupa Şampiyonası'yla başladı ve daha sonra Dünya Şampiyonası, Volkan'ın daha sonra Serkan'ın devam ettiği Fiat Takımlar Kupası. Fakat ben şöyle bir şey görüyorum. Şimdi diyorsunuz ki Türkiye'de bu iş gelişiyor. Tamam gelişiyor, organizasyonlar büyüyor. Fakat Türkiye'de bu işe yatırım yapan topu topu 3,5 marka var. Yani Türkiye'de üretim yapan 7 tane marka var. Daha esasında biz yolun başındayız. Ha bizler için belki zaman maalesef hızlı ilerliyor. Yani Volkan'la ben 35'i devirdik gidiyoruz. İşte Serkan tahmin ediyorum 32-33. Bize yetişir mi? Bilmiyorum yani sonuç olarak ama bütün bu operasyonun sonunda Türkiye tabii ki otomobil sporlarında zaten Dünya Şampiyonası'nın ve Formula 1'in gelmesi sonrasında çok daha farklı bir konuma gidecektir. Bizlerin takımları da öncelikle Türkiye Şampiyonası'nı yapabilmek için yani para arıyoruz daha şu anda. Avrupa Şampiyonları, Dünya Şampiyonları muhakkak yan sponsorlarla gelecek. Ama bir altyapıya ihtiyaç var. Bugün Türkiye'de bir sporda sponsorluk yasası var. Daha bugüne kadar bu sponsorluk yasasından faydalanmış bir şirket ben tanımıyorum.
Bir tane firma yok.
Çünkü Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü sizden komisyon kesmeye çalışıyor. Siz parayı zor bulmuşsunuz zaten.
Yani bunların tabii ki oturması lazım. Yani biz evet Türkiye'de her şey çok hızlı ilerliyor ama kanunlar da peşinden gelmesi lazım. Bunlar oluştukça olacaktır. Ama ben otomobil sporları adına ümidimi kaybetmiş değilim. Ha bu ben olmam da Ahmet olur. Hiç önemli değil. Yani sonuçta Dünya Şampiyonası'nda veya Avrupa Şampiyonası'nda <laughs> Serkan olsun.
Ben olayım inşallah. <laughs>
Yani hiç önemli değil. Serkan'ı götürelim.
Ahmet olmasın.
Biz atölye kazası olarak ona hizmet verelim. Fark etmez yani.
Allah razı olsun Ercan'cığım, sağ ol.
<laughs> Yani problem değil ama sonuçta birileri yine yapınca arkası gelecektir. Yani ondan da hiçbir şüphem yok. Ama öncelikle Türkiye Şampiyonası'nda işi bir 7 markaya falan çıkartalım ki.
Bu da sizlerin çabalarıyla. Süremiz kısalıyor. Artık kısa ve sorular, kısa cevaplar. Dünya Rally Şampiyonu sonuçlanmak üzere, Katalunya devam ediyor. İkinci günü de Loeb önde bitirdi. Üçüncü gün başlayacak, bitecek. Kim kazanacak, kim Dünya Rally Şampiyonu olacak Ercan?
Sainz kaçıncı?
Sainz şu anda dördüncü veya beşinci durumda.
Dördüncü. Dördüncü.
Evet.
Bir.
Loeb 1.
Sebastian Loeb 1, Marco Martin ikinci durumda, Gilles Panizzi üçüncü, Sebastian Loeb, Carlos Sainz dördüncü durumda. İsimleri de karıştırıyoruz. Evet, yarışı kim kazanır, kim Dünya Rally Şampiyonu olacak?
Burns yok mu ilk 8'de?
Geride 6 veya 7.
Altıncı. Ben şimdi Kocaeli Rallisi öncesi sordun. Yani ben içimden o anda geçeni söyledim ve Serkan olacağını düşünmüştüm. Onun için şimdi Loeb falan demek istemiyorum.
Hayır, ha.
<laughs> Sonra ters gelmesin. <laughs> Yani şu anda gözüken tabii ki Sainz'in hala avantajı var. Dördüncü bile gitse.
Evet, bu anda.
Fakat Citroen takımının bu görüntüde Markalar Şampiyonası'nda çok büyük bir avantaj elde edeceği.